Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper bir Advanced oynuyoruz. Ve Çınar oynayacak. Bekle Çınar, şurada seni başlatacağım. Şurada. Başla. <laughs> Şöyle. Arkadan ses gelebilir. Birileri konuşuyor çünkü. Hadi. Bak kafamda kral tacı var. Sandıktan çıktı. Buraya. Bir yapamadın ya. Dur şu ikinci yarıya kadar yapayım. Bak kızıma bak. Hop.
Ne ben yapayım mı?
Al bari bunu yap. Bak düşersen sana nasıl diyeceğim. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 1 2. Ver bana. Çınar yüzünü gösterelim mi?
Hı hı.
Gösterelim mi?
Hı hı.
Sen mi?
Evet.
<laughs> Herkes mi görsün? Tamam arkadaşlar, şöyle bir şey koyuyorum. Bu hafta 250 abone olursak, yok 2 hafta içerisinde 200 abone olursak Çınar'ın yüzünü göstereceğim, söz. 250 abone olunca. 250 abone olunca. Umarım sesimiz çıkmamıştır. Çünkü gizli bir şey. Lan! Buraya. Hadi Çınar yarış oyna. Bari en kolayını yap ya. Bak böyle dönüyorum.
Şöyle.
Arkadaşlar. Çınar ne örüyorsun? Ne örüyorsun Çınar?
Ne?
Ne örüyorsun?
Uçuyorum.
Uçuyorsun. Tamam. Ne örüyorsun ne?
Ne?
Lan ne örüyorsun?
Bir şey olmuyor.
He örüyorsun, anladım.
Evet.
Saçını örüyorsun. Oh. Bakalım kaç saniyede geçeceksin. Yukarıda yapacak saniye. Bitirdin mi?
Geri geri gidiyorum şu an.
Hadi 30 saniye geçti. Çok az para kazanacağım. Bir saniyede böyle buz yapsam tamı tamına 150 milyon TL kazanırım. Maha, Sada, Anazara, Babi. Hadi be.
Dur.
Şu an 1 dakika 2 dakika olmuştur arkadaşlar. Niye yapamadım? <laughs> Bitirdim mi? Ama hadi ya. Sen nasıl bir nasılsın ya? Da araba sürmeyi bilmiyor. Hadi. Çınar, Çınar, Çınar. Ankara Çınar sonunda döndü. Sonunda şükür döndüm. <laughs> Oraya da çarpmaz. Çınar çok hızlısın. Ben şu ana kadar 3 tane tur atmıştım ya. Hadi dön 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 dön. Nope, 2 dakika oldu.
Geçtim.
Sonunda. Lan geçememişsin ki. Ver ben geçeyim ver.
Hadi bekle bekle bekle.
Ver ver geçeyim ver. Dönüyorum. Ve 2 dakika 13 saniye olmuş ve 4 lira kazandım. Yazık. Yazık. Böyle yazık hatta. Bak ben kaç saniyede gideceğim biliyor musun? 30 saniyede gideceğim. İddiaya mısın?
Yok.
Yok musun? Tamam. Uy. Aa! Oldu, bir yerlere girdik. Kaka oldu. Bak 18. Oha, paraya bak. Paraya bak.
Hı hı.
86 lira oldu çiğ. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye.